Merhaba arkadaşlar, Mafolduk TV ekranlarına hoş geldiniz. GTA'nın ikinci bölümüyle karşınızdayız. En son bu evde teyzemiz zayıflama çabalarıyla baş başaydı.
Contract. 2, 3, 4.
Hemen evden çıkıp bir görev alalım. Bu yürüme işlerinde birazcık problem var ya.
Release. Release.
Aha gece olmuş. Güzel.
What's wrong with you, boy? Waiting on Tanisha with a real woman can show you a good time.
Emre iyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Semih gelecekmiş fakat Semih geldiğinde zannedersem tank oynayacağız. Şimdi abi ne yapalım? Harita tuşu neyle geliyordu? ESC tuşuyla geliyordu. S'ye gidelim. Görev alalım. Başka da yapacak bir şeyimiz yok galiba. Simon'dan görev alacağız. ESC. Bu arabaya binmek istemiyorum ben.
Hey, where are you? Franklin, get your fat ass over here and show a girl a good time.
Başka araba yok mu? Şuradan bir araba alalım.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Bu ne yapıyor?
Ain't nothing wrong with me, nigga. Shit.
Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB?
Smoking.
And what about you?
I mean, you know, I quit. You know what I'm saying? Almost.
Bizim evin karşısı mı burası ya?
Yeah, whatever.
JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything. And you his cousin, nigga. You said you was gonna help.
He ain't my cousin.
Whatever, if that's how you feel.
What the fuck do I know about towing cars?
Look, it's easy. If JB can do it, you can do it.
Geç ya, bir saattir dinliyoruz.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Salağa. Gel hadi.
Nigga, you need to slow it down.
Gidelim şu görevi yapalım hemencik. Gel bin şu arabaya.
Tanisha was right.
Hadi Tonya. Ne biçim Tonya diye isim mi olur ya? Tonya. Tonya nedir abi?
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff
Biz şimdi hangi işareti takip edeceğiz? Mavi işareti takip edeceğiz.
impound.
Oh, man, how did I get dragged into this?
Mavi işaret bu tarafta.
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
I told you, I don't do that shit no more.
Şu caps lock olayı müthiş ya.
I mean,
Orada çarptım arabaya, siz görmediniz.
I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Çekil. Çekil.
Whatever you say, girl. Come on.
There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Binelim şu kamyona. Ne yapacağız? Araba çekecekmişiz. Tonya hadi kaldır kıçını. Ne tarafa gidiyoruz? Sağa gidiyoruz.
Get your wax on.
Vehicle 29, come in. This is dispatch. We got an abandoned car at San Andreas Avenue.
Hop dönecektik.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Kaçırdık. Ha, lafa bak. Anan gibi biz de iş üstündeyiz.
10-9, come again? I didn't catch that.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB.
Copy that. Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days. 10-7. I'm gone.
A bucket. This one should be easy.
Koca kamyonu görmüyor adam.
Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Çarpıyor benim arabama.
His loss, your gain, sugar.
Arabanın dönüşünde sıkıntı var. Araba dönmüyor. Araba değil gerçi, kamyon.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Move that seat back.
And you know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying. Damn, Tonya.
Şehirde yolları bayağı geniş yapmışlar.
What the fuck happened to you?
Çok güzel. Keşke her yer böyle gerçekte de geniş geniş yol olsa. Koca koca kaldırımlar, canavar gibi yollar. Trafiksiz şehir, sanki 1970'te yaşıyoruz. Hedefe odaklanmak için R tuşuna bas. Tamam, anladım.
Okay, I seen JB do this 100 times. Back up close. Make sure the hook is down and it should slide right in.
Arabamız bu.
All right, baby.
Ne diyor? Left.
Back it up nice and steady. Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Kaldıralım arabayı.
Hey, this was not how I saw my day going.
Kaldırdık. Güzel. Gidiyoruz. Tek seferde aldık ha. Helal olsun. Aracı otoparka çek. Otopark da çok uzak değilmiş Allah'tan.
So I ain't seen you around the hood much.
Eğer bir araç bağlıysa vinci sadece bir çekici dururken indirip kaldırabilirsin.
I've been trying to branch out. Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Allah, polis arabası.
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
Mahvolduk. Her yere çarptık.
And I remember you and JB before y'all was forehead.
Çekil önümden ya. Arabaya bak.
Shit changed.
You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
Karı ne konuştu be.
For real.
Yemin ediyorum dır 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 dır.
Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
And looking damn fine doing it too, baby.
Şimdi şuradan hop. Neresiydi giriş yolu? Şurasıydı değil mi?
Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it
Look out the way.
Ya dayım kamyonun önüne çıkıyor.
in the right place.
Aha bak, aracı durduracak, öldürecek beni. Git buradan.
Okay, you got it. Release that baby.
Allah geliyor, beni öldürmeye geliyor. Aracı durduracak, öldürecek beni. Çık, görev iptal olacak. Koşma peşimden. Gelme. Gelme peşimden. Neredesin? Hah tamam, bıraktı beni. Park etme noktası şurası. Ne diyor? Çekici aracı bırakmak için H tuşuna basılı tut.
I'll see you on the block.
Aynen.
Anything you need, you holler at me.
İn arabadan. Salhane tarafları sanki altı yolun <laughs> tarafları. Aynen, koca koca yollar.
Now, where is that fool?
Görev başarılı. Yeni kişi Tonya. Tonya diye isim mi olurmuş abi? Tonya nedir? Biz şu arabamıza binelim. Görevimize gidelim. Yeni görevimize. Kendimiz bir görev alacaktık.
Wow wow. Ya arabayı çok alttan gösteriyor. Böyle birazcık daha üstten gösterse. Lamar ne diyor? Stretch Allah. Vallahi makas attık. Stretch ki pazarlıkta son aşamaya gelince sana haber veririz koçum. Yavrum benim be. Mesajlaşmalar havada uçuşuyor. Nereden? Buradan gidiyoruz. Mercedes Smart değil miydi o geçen araba? Hop.
That car is money well invested.
Şurası. Heh, geldik. Ne görev verecekti şimdi bize bu? Sabah oldu bir anda.
You're a racist. What? You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait.
That boy. I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant.
Ya yeter, konuşma gari.
So, Mr. Kenneth,
Nereye gidiyoruz?
financing?
Eve git. Tamam, eve gidelim. Bizi niye eve gönderiyor ki bu? Anlamadım. Abi şu arabayı almak istiyorum ya. Bu Amerikan arabaları beni hasta ediyor ya. Şuna baksana. Canım benim. Canavar gibi. Şuna binelim.
I'm so ready for the weekend. I'm tired of selling dream houses to billionaires and celebrities.
YouTube telif çakmasaydı bir de arkadan Doktor Dre çalardı.
Hello!
Yavrum benim be. Allah çarpıyorduk. Çok güzel değil mi araba ya? Modellemeleri süper yapmışlar. Yalnız motor sesi beklediğim gibi çıkmadı.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Üstü açığı mı var bunun?
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Allah Allah, hangi arabaya bindi?
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Neyse, kaçırdık o arabayı. Öteki arabayı alacaktım ben.
Do not talk to me about easy, you thief.
Yanlış arabayı aldık. Neyse, heyecan yapmayalım. Birazdan alırız öyle bir araba daha. Şu Mustang mi? Yok, Camaro. Olsun, alalım. Güzel. Beğendim arabayı.
İşte duymak istediğim 8 silindir motor sesi bu. Abi bizim evimiz burası değil ya. Michael'a geldi. Michael'ın evine geldik biz. Dur, görev yeri üst tarafta. Eve girmenin bir yolunu bul. Bu bölümleri İngilizce oynadım ben. Sonra bir Türkçe yama buldum kendime. Türkçe yamayla baştan oynuyorum. Bahçıvanı hallet. Halledelim bahçıvanı. Tamam. Bahçıvan gitti. Şimdi İngilizce oynarken eve nasıl gireceğimi yaklaşık 15 dakika aradıktan sonra chatten gelen, buradan değil, buradan değil, chatten gelen Tio ile eve girmeyi bulmuştum. O yüzden şu anda zorlanmayacağız.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
He tried to knife attack me?
Ev sakinlerini alarma geçirmeyeceğiz.
No one.
Arabayı geri al. Arabayı alacağız. Garajda araba zannedersem.
Oh my god, seriously?
O bölümü sen oynadın değil mi abi?
Your brother is such a homo.
Bu bölümü ben İngilizce oynadım.
Ha, o mutfak odasına fazla girme.
Bu bölümü ben İngilizce oynadım ve mahvoldum yani. Geçemedim ilk seferde.
Tamam. İşte seni eve sokacak da eve girerken kesinlikle mutfak odasına girme.
Mutfak odasına mı?
Aynen.
O ben geçtim bile bölümü ya. Yayın geriden geliyor ya.
Ha, iyi tamam tamam.
<laughs> Oh, su şeyini de patlattık.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Birazcık çarptık ama arabaların sürüşleri farklı oluyor. Onlara alışmak çok kolay değil. En azından hemen değil. Aha, arkada biri çıktı.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Hatırladım bu adamı. Michael'ın babası değil miydi bu?
Don't look around.
Michael'ın kendisi miydi? Babası mıydı? Kimdi bu?
Just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Valla rap şarkı söyler gibi konuşuyorlar ha.
Hey, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Farla kandu para kapakaya.
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Zannedersin rap şarkı söylüyorlar.
So this businessman, he looked legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
Abi nereye geleceğiz biz? Buraya gelmeyecek miydik? Tamam, tam burası gösteriyor.
That the place?
Hah.
Yeah, this the place, man.
Oh. Drive into it. Right through the fucking window.
İçeri sür. Camdan tam içeriye hızlıca.
And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull.
Yoksa kafana iki kurşun sıkarım.
Do it myself.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man.
Tamam. Camdan hızları sür. Camdan ileri. Camdan gireceğiz. Konuşamadım.
Do it.
Nerede bu cam? Şurada.
Damn! Franklin! What the fuck are you doing?
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
You motherfucker! Simeon Yatari.
Simon'ı patakla. Pataklayalım. Ana o bana vuruyor yalnız.
You think you could take me for a ride?
Pataklayamıyorum. Patakla artık şunu. Heh.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
You fucking racist!
Oh.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
Yeter. Görev başarılı. Artık Michael'ı da tanıyoruz galiba. Michael. Michael değil mi bu adamın adı? Michael olması lazım. Şurada güzel bir araba buldum. Koş. Abi koş koş, şuna koş. Allah, araba gidiyor. Kaçtı araba. Gitti. Bu arabayı beğenmedim. Bir tane araba, güzel bir araba. Nerede araba? Şöyle Amerikan gücü yok mu? Şu Amerikan arabası galiba. Aynen, gel buraya. İn arabadan seni pislik.
Come on, bro. Time to move.
Amerikan arabalarını severim. Şimdi ne yapalım? Ne yapacağız? F'ye gideceğiz. F Franklin yalnız. Şuna gidelim. Geri döneceğiz. Çok iyi drift yaptığımı söylemiş miydim? Amanda, Michael ne diyor? O kortu satın aldın ama hiç kullanmıyorsun. Tutuşum ve top kontrolüm gayet gelişmiş. Hocam benim üstüme çok düşüyor. XX. Hoca sana kayıyor da ondan.
You got lucky, buddy.
Güzel araba var mı? Beğenmedim.
Nerede bu soru işareti? Buradan aşağı mı? Yok, aşağıda değil o, yukarıda bir yerde. Şurada. İn. Aynen, bu uzaylı bölüm olması lazım abi. Şşş, telefonla uğraşma burada. Git koş, zayıfla biraz. Bu ne hal?
Fear is a gateway drug to lie. Hello! Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
Excuse me.
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal.
Cennete giden bir yardım hattından bahsediyor bize.
Yeah, this is what I'm talking about.
I don't give a fuck about reefer.
No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons.
Hadi ya, konuşma yeter. Heh. Uzaylıları öldür. Şu ölmedi galiba. Esrarı içtik, kafamız şey oldu. 1 milyon oldu. Kafa 1 milyon. Elimizde silahla uzaylı öldürüyoruz. Lan ne yapıyorsun? Şş, nerede? Şurada bir yerde var. Adam nerede abi? Allah. Şş, bir şeyler oluyor. Ya bir geber ya. Şurada bir yerde. Nerede abi? Lan neredesin? Seslere bak ya Rabbim ya. Ne biçim sesler bunlar. Nerede? Şunu öldür. Şunu öldür. Ne oldu? Ana! Görev başarısız. Allah Allah. Yapamadık görevi. Ya Rabbi ya Resulallah. Gelin lan buraya. Nasıl yapamadık abi biz bu görevi?
The fuck are you? I'm blind! Keep it together. Get out of my head! You wanna mess with my head? Go ahead! It's like acid!
Bu sefer seri öldürüyorum. Git buradan.
No, my eyes!
Dibimde çıkıyor bak. Şerefsize bak.
Fight it out! Are we finished yet? Any more of you freaks out there?
Hadi anymore, anymore. Neredesiniz?
Oh, feels.
Aa, başım ağrıdı. Bu ne?
And after that, you see, <laughs> the liquor companies pushed.
Kafa 1 milyon. Koş. Koş babacım koş. Heh. Michael. Şurada arabamız nerede bizim? Allah motor. Gel buraya motor. Gitme. Gitme gel buraya. Şurada bir tane var. Gerçi ona gidene kadar şimdi ışık yanacak. Ya hadi be gel. O da kaçtı. Motor alsaydık bir tane güzel olacaktı. Motora binerdik. Şunu alalım.
What a twit!
Come on, lady.
Ya sen bu arabaya kim, sen kim?
Don't fight.
Nasıl böyle bir arabaya biniyorsun? Ver şu arabayı bize. Bundan. Şimdi nereye gidiyoruz? Bakalım. Michael kişisel araç soru işaretine gideceğiz. Neymiş bu? Yabancı ve kaçıklar. Soru işaretine gidelim abi. Buradan sola.
Whoa! Too close!
Somebody stop that guy!
Kamyon dönecek mi? Dönüyordu vallahi var ya. Çarpacaktık, az kaldı. Hop. Eski Need for Speed Cheese.
You entitled piece of shit!
Arabamı çizdi benim. Yahu. Orada durulur mu be adam? Nereden sola döneceğiz? İleriden. Bu haritaya bakmak da biraz şey. Hemen yol bitiveriyor bakmazsan. Bu araba iyiymiş yalnız. Beğendim ben bu arabayı.
Shit!
It's been way too long.
I'm sorry.
Ezdim kadını lan. Nereye geleceğiz biz?
Not now.
Ha şey. Oh. Şu HD karıya geldik.
Message for me, get off your fat ass.
See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
Kafamı rahatlattık kadar senin güzel laf.
I don't want to sleep.
Beğendim. Koş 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 koş. Koş. Bu karı fena koşuyor ya.
Okay, man boobs, race you to the beach!
İyi koşucu.
I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
Just give up! You're overcompensating!
Sırtım hemen terlemeye başladı.
Oh my God, Carmen?
I can't tell if you're loving this or hating it.
Pardon me? Sorry, I'm from out of town. Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
Called exercise, you lazy idiot!
Çekil önümden lan.
Sorry about the Neanderthal!
Kondisyon seviyeni düzgün tut diyor. Çekil önümden, çekil.
I'm sorry, man.
Çekil.
I'm really stoned right now. What's going on, my dude? What's up?
Karı nerede? Arkamda karı. Allah geçecek beni.
Okay, here we go! Last push! Come on! Flick the switch, Marianne!
Son defa.
Let's go lactic!
Abi ya kalp krizinden öleceğiz ya da karıyı geçeceğiz.
I thought I had issues, but you give me hope.
I own you!
Öleceğim gibi hissediyorum.
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
Ya geçme geçme geçme.
Look at that male pride go!
Heh, takıldı o. Abi adam ölecek ya. Bırakırsam karı geçecek. Bırakmazsam adam ölecek. Son düzlük geçtim. Helal be, yetiştim vallahi.
Huh, not too shabby, huh?
You can have that one on me.
Az kalsın geçiyordu, görevi yapamayacaktık.
I never got out of second gear. I already did it 10K today.
Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you!
Az kalsın ölüyorduk.
You're lucky I'm tapering for a try!
Yeni kişi Mary Ann. Burada güzel bir araba var mı abi? Bakıyorum şöyle arabalara. Şurada bir tane beğendim. O yandaki daha iyiymiş. Mustang mı o? Aynen babacığım, Mustang'imizi alalım. Hatta bunu koyabilirsek garaja koyalım. Oh be, sese bak. Bunu gidip garaja koyalım biz. Evimize gidelim abi. Evimiz neresiydi? Şurasıydı. Artık bir Mustang'imiz var. Fakat arkasında Mustang yazmıyor onun galiba. Başka bir şey yazıyor. Duracağı tuttu arabanın. Arabamıza gidip arabamıza diyorum. Evimize gidip arabamızı şey yapalım. Çok iyi araba kullanıyorum ya. Bazen. Her zaman değil. Gazı bıraktığın zaman gelen ses çok iyi ya. Bak şimdi bak, gazı bir daha bırakacağım. Yapıyor böyle. O korktum ha. Polis sesi duyunca dedim herhalde yakaladı bizi polis. <clears throat> Tamam. Michael evi. Oyunu kaydetmek için biraz kestirelim. Abi araba nereye gitti? Heh. Araba buraya gelsin. Gözünü seveyim. Şunu garaja bırakayım da. Ne oluyor lan aşağıda? Evimin önünde bir şeyler oluyor ya. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkıp oyunumuzu save'leyelim. Yukarıya nereden çıkıyorduk abi? Evde biri mi var? Ha yokmuş. Evde biri var zannettim. Evim de canavar gibi. Şurası mıydı odamız? Pardon. Bir yanı galiba. Hı. Evet arkadaşlar. İkinci GTA videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.